Dört gözle ikinci el bağlama bekleyenlere duyurulur. İki adet elimize ulaştı. Daha doğrusu bir tanesi şu siyah olan, daha önceden de var olandı. Başka bir videoda yer vermiştik ona ama tekrardan bir işleyelim istedik. Yeni katılan ikinci el bağlamamız bu olacak. Şimdi siyahı kenara bırakalım. Seslerini de başta dinlettik sizlere. İlk önce bu dut tekne olanı e, sizlerle paylaşalım. Ama bir ufak hatırlatmamız olsun. Bağlamanın ayrıntılı resimleri ve ayrıntılı bilgiler için her iki bağlamanın da daha doğrusu WhatsApp hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Sıfır ürünlerimiz ve diğer ürünlerimiz için de e, Ayaz Müzik Aletleri web sitemizde e, incelemeler yapabilirsiniz. Videonun altında açıklama bölümünde detaylı bilgiler yer alıyor. Evet, ilk ikinci el bağlamam dut ağacından yapılmış yaprak bir gövdeye sahip otuz dokuz veya kırk santim boyunda bir tekne uzunluğu vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bir bağlama. Kapak kısmı e, ladin ağacından yapılmıştır, koyu kapak. Kapaklı bir ses çıkış yeri var üstte. Alt tarafta da kapaklı ses çıkış yeri ve çalışır vaziyette e, pul manyetik eşik altı dediğimiz sistem var arkadaşlar. Bağlamada hiçbir şey yok. Ufak tefek çizikler var ama ikinci el olduğu için normaldir. Şurada çok ufak bir çiziği var mesela. Ee, onun haricinde dış vernikte çatlama yaşanmış bir yer var. Yani bu e, şurada kırık gibi gözükse de görebiliyor musunuz bilmiyorum. Resimlerde bunun ayrıntısını e, işledik zaten, gönderebiliriz, paylaşabiliriz. Şurada bir vernik çatlağı var arkadaşlar. Ağacın kendisinde herhangi bir problem, ezik vesaire yok. Onun haricinde hiçbir şey yok. E, bağlamanın içeriğinde de bir sıkıntı yok. Gürgen ağacından yapılmış bir sapı var. Ak gürgen ağacından yapılmış burgular var ve e, hatasız, kusursuz bir bağlama. Zaten ikinci el bağlamalar e, bizim daha önce sattığımız bağlamalar oluyor. Bizden alınan bağlamalar oluyor. Arkadaşlarımız e, biraz daha üzerine koyup daha böyle level atlatarak güzel bağlama, kaliteli bağlamalar almayı tercih ediyorlar. Bizden aldıkları eskileri de bize getiriyorlar. Bu şekilde takas yapmış oluyoruz. Yani bağlamalar ikinci el ama yine de bizim güvencemizde oluyor. Evet. Monotonunu dinlediniz. Perdeleri de gezelim. Herhangi bir sıkıntı olmadığını duyun.
Evet, duyduğunuz üzere hiçbir problem yok. Gayet güzel bir şekilde geliyor tonlar. Bu siyahı daha önce göstermiştik ama tekrardan paylaşmak istiyorum. Bunda aslında hiçbir problem yok. Şurada çizik bile denmez. Yani bir iz, bir sürtme izi var arkadaşlar. Bundan dolayı ikinci ele çıktı. E, teknesi normalde ceviz ağacından yapılmış. otuz dokuz santim boyunda yaprak bir teknesi var. Kapak ladin, e, sap ağacı gürgen, komple siyaha boyanmıştır. Eşik altı vesairesi de var arkadaşlar. Hafiften tozlu ama siyah tabii ki de tozu belli ediyor. Baş edemiyoruz ister istemez. E, onun haricinde hiçbir sıkıntısı yok. Yani sıfırdan ikinci ele düşen bir bağlama diyebiliriz. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sadece şurada yüzeysel bir çizik var. Kılcal bile değil. Odur yani ikinci elliği. Başka hiçbir hatası, problemi yoktur bu bağlamanın da. Evet, alıcılarına hayırlı uğurlu olsun. Dediğimiz gibi WhatsApp hattımızdan tüm ayrıntılı bilgiler için bizlere ulaşabilirsiniz. Başarılar dileriz. Görüşmek dileğiyle.